Yaratılış bakımında bütün insanlar eşittirler. Ne Arap'ın Acem'in üzerine fadlı vardır, şerefi var, ne de Acem'in Arap'ın üzerine fadlı vardır. Ne beyazın siyahı üzerine, ne siyahın beyazı üzerine. Ancak üstünlük takva iledir. Kim muttaki olursa o üstündür. İster hangi ırkta olsa olsun. Kadın olur veya erkek olur. Hangisi takva ile yaşıyorsa o üstündür. Ne kadar yaratılış bakımında herkes eşitse de fakat üstünlük takva iledir. Takva nedir? Takva odur ki insan bilsin ki daima Allahu Zülcelal'ın huzurundadır. Allah Azze ve Celle her şeyimizden haberdardır. O nedenle ondan korkmamız gerekir. Öyle bir korku ki, ki o korku bizimle bütün günahlar arasında perde olacaktır. Allahu Zülcelal emir buyurduğu her emrine itaat etmektir. Neyi buyurmuşsa tereddütsüz bir şekilde onu yerine getirmektir. Ve daima hayır kapıları açmak, şer kapıları kapatmakla uğraşmaktır. Bir insan bu şekilde yaşıyorsa o insan takva ile yaşıyor. Zira bir insan eğer biliyorsa ki sürekli Allahu Zülcelal'ın huzurundadır, Allahu Zülcelal'ın gözetimi altındadır. Allahu Zülcelal'ın iki tane melaikesi, birisi onun sağında, birisi de onun solundadır. Yaptığı her şeyi bunlar yazıyorlar, kaydediyorlar, kayıt altına alıyorlar. Bunlar insanın yaptığı her iyiliği, her kötülüğü bunlar kayıt altına alıyorlar. Bir insan böyle düşündüğü zaman, bu şekilde yaşadığı zaman o insan muttakidir. O insan takva ile yaşıyor demektir.